Kurban nedir? Kurban kesmenin hükmü. Kurban, Allah'a yaklaşmak ve O'nun rızasını kazanmak için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan bir hayvanı usulüne uygun olarak kesmeyi ve bu amaçla kesilen hayvanı ifade eder. Kurban bayramında kesilen kurbana udhiyye, hacda kesilen kurbana ise hedy denir. Akıl sağlığı yerinde, hür, mukim ve dini ölçülere göre zengin sayılan mümin, ilahi rızayı kazanmak gayesiyle kurbanını kesmekle hem Cenab-ı Hakk'a yaklaşmakta hem de maddi durumlarının yetersiz olması sebebiyle kurban kesemeyenlere yardımda bulunmaktadır. Kurban ibadetinin özünde Hakk'a yakınlık ve halka fedakarlıkta bulunma anlayışı vardır. Kurban, bir Müslümanın bütün varlığını gerektiğinde Allah yolunda feda etmeye hazır olduğunun bir göstergesidir. Mezheplerin çoğuna göre udhiyye kurbanı kesmek sünnettir. Hanefi mezhebinde ise tercih edilen görüş kurbanın vacip olduğudur. Fıkhi hükmü ne olursa olsun, Müslüman toplumların belirli simgesi ve şiarı sayılan ibadetlerden biri olarak kurban, asırlardan beri özellikle milletimizin dini hayatında önemli bir yer tutmaktadır. Kurbanın dini dayanağı nedir? Kurban, Kur'an-ı Kerim, sünnet ve alimlerin icmaı ile sabit bir ibadettir. Kurbanın meşru bir ibadet olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de deliller mevcuttur. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'in yerine bir kurbanın Allah tarafından kendilerine kurban olarak verildiği Saffat suresinin yüz ila yüz yedinci ayetlerinde şöyle bildirilmektedir. Ey Rabbim! Bana salihlerden olacak bir çocuk bağışla. Biz de ona uysal bir oğul müjdeledik. Çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa gelince İbrahim ona, "Yavrum, ben rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Düşün bakalım, ne dersin?" dedi. O da, "Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın" dedi. Nihayet her ikisi de Allah'ın emrine boyun eğip, İbrahim de onu boğazlamak için yüzüstü yere yatırınca ona şöyle seslendik. Ey İbrahim! Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır. Biz İbrahim'e büyük bir kurbanlık vererek onu, İsmail'i kurtardık. Kurbanın meşruiyetine işaret eden başka ayetler de vardır. Kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belirli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. Hac Suresi yirmi sekiz.
Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Hac Suresi otuz dört. Kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yanları üzerlerine düşüp canları çıkınca onlardan yiyin. İstemeyen fakire de, istemek zorunda kalan fakire de yedirin. Şükredesiniz diye onları böylece sizin hizmetinize verdik. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan ancak sizin takvanız, onun için yaptığınız gösterişten uzak amel ve ibadettir. Hac Suresi otuz altı otuz yedi. Bu ayetlerde zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacı temini için olmadığı, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Et ve kanların Allah'a ulaşamayacağının, asıl olanın ihlas ve takva olduğunun bizzat ayetin metninde yer alması bunu açıkça ortaya koymaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kurbanı bir ibadet olarak kabul etmiş ve bizzat kendisi de kurban kesmiştir. Hazreti Peygamber'in meşru kılınmasından itibaren vefat edinceye kadar her yıl kurban kestiği bilinmektedir. Sahih hadis kaynaklarında yer alan rivayetlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın boynuzu, tırnağı da dahil olmak üzere her şeyinin kişinin hayır hanesine yazılacağını ifade edip bu ibadetin Allah rızası için yapılmasını tavsiye etmiştir. Ayrıca hicretin ikinci yılından itibaren bugüne kadar Müslümanların kurban kesmeleri bu konuda görüş birliği olduğunu da göstermektedir. Kimler kurban kesmelidir? Akıl sağlığı yerinde, hür, mukim ve dini ölçülere göre zengin sayılacak derecede mal varlığı bulunan bir mümin, ilahi rızayı kazanmak gayesiyle kurban kesmelidir. Kurban kesmeyi gerekli kılan zenginliğin, yani mal varlığının dini ölçüsü, artma özelliği bulunsun ya da bulunmasın, kişinin borçları ve temel ihtiyaçları dışında seksen virgül on sekiz gram altına ya da bunun değerinde para veya mala sahip olan biri kurban kesmelidir. Hangi türden olursa olsun bu miktar mala sahip olmayan kişi kurban kesmek zorunda değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.